Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Bu videomda karın yağlarından kurtulmak için beslenme konusunda nelere dikkat etmek lazım, onları anlatacağım size. Kanalımdaki egzersiz ve beslenme videolarımın yanında bu tür sohbet videolarımı da kaçırmamak için öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Bana uzun zamandır sorduğunuz, videolarımın altına yorum olarak bıraktığınız karın yağlarımdan nasıl kurtulurum diye bir video konusu var. Şimdi karın yağlarından kurtulmak başka bir şey, karın sıkılaştırmak başka bir şey. Karın yağlarından kurtulmak için bir kere beslenmeye kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Beslenmeye dikkat etmeden yapacağınız karın sıkılaştırma egzersizleri, evet, karın kaslarınızı oldukça sıkılaştıracaktır, toparlayacaktır ama kasları toparlayacaktır. Görüntüyü değiştirmek için, dışarıdan görüntüyü değiştirmek için mutlaka beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Şöyle anlatayım. Bunlar vücudumuzdaki kaslar olsun. Bunlar da kasların önündeki yağ kütlesi. Siz egzersiz yaparak bu arkadaki kas kütlesini çalıştırıyorsunuz ve sıkılaştırıyorsunuz kaslarınızı. Ama beslenmenize dikkat etmezseniz görüntüde çok da bir şey değişmiyor. Siz beslenmenize dikkat ederek yağlarınızdan kurtulurken kaslarınız da burada geliştiğinde dışarıdan karın kaslarınızın görünmesini sağlayacak. Dolayısıyla karın yağlarından kurtulmanın aslında iki yolu var. Yani hem egzersiz yapmak hem de beslenmeye dikkat etmek. Bu arada bu anlatacaklarım sakın yanlış anlaşılmasın. Ben bir diyetisyen değilim. Dolayısıyla diyet önerileri vermiyorum. Kendimin uyguladığı sağlıklı beslenme alışkanlıklarını aslında karın bölgemde yağ depolanmaması için yaptığım alışkanlıkları paylaşıyorum. Bir yandan bu videomdaki önerilerimi izlerken bir yandan da yine aynı konuda çekeceğim karın egzersizlerini de yapmanızı öneriyorum. Karın yağlarından kurtulmak için beslenme konusunda dikkat etmeniz gereken şeyleri 5 başlıkta topladım. İlki çok önemli, şekeri azaltmanız lazım ya da kesebiliyorsanız tamamen kesip hayatınızdan çıkarmanız lazım. Şekerden kastım rafine şeker, yani beyaz şeker, esmer şeker, bunlardan bahsediyorum. Meyve değil. Neden şekerden vazgeçmeniz lazım? Çok net. Vücudumuza şeker aldığımız zaman vücut bunu enerjiye çevirebilmek için, yani şekeri kırıp enerjiye çevirebilmek için insülin salgılıyor. Şekeri parçalayabilmek için salgılanan insülin hormonu vücutta yağ olarak depolanıyor ve bu da en çok karşımıza karın bölgesi ve bel bölgesinde yağlanma olarak çıkıyor. Dolayısıyla şekeri hayatınızdan çıkardığınızda ya da şekeri azalttığınızda bile aslında karın bölgenizdeki incelmeyi siz de göreceksiniz. Rafine şeker kullanılarak yapılmış pastane ürünlerinden tutun, çayınıza koyduğunuz şekeri mümkünse hayatınızdan çıkarın. Eğer çıkaramıyorsanız da hemen şimdi yarıya düşürmeye çalışın bu şeker miktarını. İnanın çok şey fark edecek. İkinci kritik nokta, öğünlerden önce bir bardak ılık su içmek. Neden ılık su? Çünkü ılık su normal suya göre mideyi daha geç sürede terk ediyor. Dolayısıyla midede bir tokluk hissi yaratıyor. Yarım saat önce içeceğiniz bir su bardağı ılık su sizin öğünlerinizi daha sakin atlatmanızı, Gereksiz şeyleri yememenizi sağlayacak. Ilık su alışkanlığı edinmenizi de öneriyorum. Çok önemli bir şey. Üçüncüsü, aç kalmayın, öğün atlamayın lütfen. Yani mutlaka kahvaltınızı yaparak güne başlayın. Öğlen yemeğinizi ve akşam yemeğinizi yiyin. Eğer ihtiyaç duyuyorsanız ara öğünlerinizi de mutlaka tüketin. Bu öğün atlama olduğu zaman kesinlikle insan bir şekilde acıkıyor, kan şekeriniz düşüyor ve gereksiz besinlere saldırabiliyorsunuz. Gerekirse öğünlerinizi planlayın bir gün önceden. Özellikle ara öğünlerinizi yanınızda bulundurmaya gayret edin. Böylece hani dışarıda herhangi bir yerde de acıktığınızda yine öğününüzü atlamamış olursunuz. Çünkü şöyle şeyler oluyor, işte dışarıda oluyorsunuz, sağlıklı bir yemek bulamadığınızda da bu sefer öğün atlıyorsunuz hiçbir şey yememek, sağlıksız yememek için. Bunu yapmamak için işte kilit noktada aslında planlı olmak ve yanınıza yemeklerinizi taşımak. Bu konuda da bir video çekeceğim. Yanımda yemeklerimi nasıl taşıyorum başlıklı. Dördüncü önemli başlık da meyve konusunda. Meyveyi tüketmeye devam edin ama ölçülü tüketin. Yani meyve yememek yanlış bir şey bence. Ben meyve yiyorum. Günde 3 porsiyon meyve tüketiyorum ben. Ama bu 3 porsiyon benim metabolizma hızıma uygun bir miktar. Siz lütfen bunu hani kuralmış gibi almayın. Ama meyve yemeden ben duramam mesela. Meyvedeki şeker rafine şeker gibi değil. Dolayısıyla meyve tüketin ama ölçülü tüketin. Mutlaka diyetisyene danışın. Yani karın yağlarınızdan kurtulmak olsun, bu kilo vermek olsun, zayıflamak olsun, fitleşmek olsun veya bir yarışa hazırlanmak olsun. Kesinlikle yapmanız gereken en doğru şey bir diyetisyene danışmak. Arkadaşlarınızdan alacağınız diyet listelerini, efsane olmuş diyet mucizelerini kendinize uygulamayın. İnanın uzun vadede çok daha sıkıntılı sonuçlar doğurur bu. Diyetisyene gittiğiniz zaman hele hele problem karın yağlarıysa bir ay bile sürmeyecek bir sürede diyetisyen size uygun listeyi vererek kilo vermenize yardımcı olacaktır. Umarım videom işinize yarar ve karın yağlarınızdan kurtulmak için ilk adımı atmış olursunuz böylece. Bu sohbetin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da yayınlayacağım tüm videolardan yine ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Görüşmek üzere, bay bay.